Erzurum'da son teknolojiyle donatılan ve yirmi dört saat hizmet veren Atatürk Üniversitesi Hayvan Hastanesi'nde geçen yıl yaklaşık on bin hasta hayvana yardım eli uzatıldı. Üniversite yerleşkesinde Veterinerlik Fakültesine bağlı geniş bir alanda kurulan ve kentin yanı sıra çevre illere acil servis, dahili poliklinik, jinekoloji ile cerrahi hizmet sunan hastanede buzağı, inek, koyun, keçi gibi çiftlik hayvanlarının yanı sıra kedi, köpek, egzotik ve kafes hayvanlarının da tanısı konulup tedavileri yapılıyor.
Sistemlerimizde röntgen, e, tomografi, ultrasonografi, termal kamera gibi güncel e, teknolojileri takip etmekteyiz. Operasyon anlamında da e, insanlarda olduğu gibi gaz anestezisi yöntemiyle hayvanları uyutup ameliyatlarını gerçekleştirebilmekteyiz. Düşürmeyin. Bizim gezici klinik, mobil klinik aracımızdan bahsediyorsunuz. Evet, her hafta e, Tarım İl Müdürlüğü ile koordineli halde her hafta kırsalda bir köyü ziyaret ediyoruz. Orada da tıpkı burada olduğu gibi röntgen, kan, gerekirse operasyon ve muayene hizmetlerimizi ücretsiz olarak halkımıza veriyoruz.